İlseven Akademi, uzman eğitmenlerinin düzenlemiş olduğu bin bir eğitim projesine hoş geldiniz. Bu eğitimlerin ve üst seviye eğitim kurlarının devamının gelmesini ve alanında uzman eğitmenlerimiz tarafından verilen bin bir eğitimle kişisel gelişiminize katkı sağlamak, iyi bir kişisel gelişimci olarak bunu bir meslek haline getirmek ve bu meslekten gelir kazanmak istiyorsanız lütfen kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayınız. Ayrıca bu eğitimlerle elde edeceğiniz deneyimleri pozitif görüş ve önerilerinizi bizimle videolara yorum yaparak paylaşabilirsiniz.
Şimdi bir beden taraması yapacağız. Ee, bunun için de bir e, oturuşa, rahat bir oturuşa e, geçmenizi e, isteyeceğim sizden. Önce bu oturma şekillerinden biraz bahsedeyim. Ee, nasıl oturacağımıza dair. Hemen ileride biraz ileriye almışım onu. Heh. Evet. Şimdi birkaç farklı oturuş şekli vardır. Ee, sadece oturarak mı yapılır meditasyon? Ee, hayır, yürüme meditasyonu var, hareketli meditasyonlar var. Sadece oturularak yapılmıyor ama belli bir noktaya gelene kadar farkındalığınızın e, arttığını, e, bazı insanlar için oturmak çok zordur çünkü hiperaktiftir o insan, sürekli hareket halindedir. O yüzden onlar için oturmak zor olabiliyor. E, o yüzden de öncelikle hani eğer ki hiperaktivite gibi bir sıkıntınız yoksa e, ya da sadece izin vererek bir beden taraması yapacağız. Bunun detaylarını birazdan anlatacağım. Şu an sadece beden taraması yapacağız. Nasıl oturabilirsiniz? Eğer sandalyede oturuyorsanız lütfen sırtınızı yaslamayın. E, dizlerinizde problem varsa, e, yani bağdaş kurup oturamıyorsanız, e, sandalyede oturuyorsanız ayak tabanlarınız yere bassın. Sırtınız, omurganız dik bir halde olsun. Bu şekilde bir oturma şekli var sandalye oturuşunda. Ee, bunun dışında meditasyon tabureleri var arkadaşlar. Bazı yerlerde satılıyor. Google'da da yazdığınızda meditasyon taburesi diye çıkıyor. Onun bir tarafı e, daha eğik, meyilli şu şekilde. Buradaki amaç omurgayı dik tutmak.
dizlerin biraz altta olması. Eğer bedeniniz yeterince esnek değilse zaten yogadaki bedensel pratiklerin yapılma amacı rahat bir şekilde meditasyona oturabilmek. Ayaklar, eller uyuşmadan e, rahat oturabilmek ve omurganın dik olması. Bir minder alabilirsiniz. Minderin ucuna oturabilirsiniz. Bunu detaylı bir şekilde anlatacağım bu meditasyonu yaparken. Benim bir tane minderim var. Bu şekilde meditasyon minderi olarak da geçiyor. Yine internette rahatlıkla bulabileceğiniz bir minder. Özel tohumu var. Bedenin şeklini alıyor. Sadece buradaki amaç dizler bir tık daha aşağıda olacak oturma kemiklerinden. Bu şekilde yapacağız. Buna tekrar değineceğim. Ee, oturma şekillerinden biraz daha detaylı bahsedeceğim. <clears throat> Şimdi beden taraması için rahat bir oturuşa gelelim. Ellerinizi dizlerinize koyabilirsiniz. Omurga dik olsun. Arkaya doğru hani yatmayacak şekilde. Bakışlar sabit bir noktada kalabilir. Veya gözlerinizi kapatmak zor geliyorsa biraz hafif e, kapalı gibi ama tek bir noktaya bakabilirsiniz. Çünkü beden taraması yapacağız. E, ya da eğer kapatabiliyorsanız gözlerinizi kapatabilirsiniz.
Almış olduğunuz bu eğitimin E-Devletinizde resmi olarak görünen ve uluslararası üniversite onaylı sertifikalarını almak ister misiniz? Bu eğitimlerin üst seviye kurlarını da yine kurumumuzdan alarak resmi belgeye sahip birer kişisel gelişim uzmanı olabilirsiniz.
Derin bir nefes al burundan. Sakince bırak. Derin bir nefes al. Sakince bırak. Tekrar derin bir nefes al. Sakince bırak. Dikkatini nefesine yönlendir. Nefes burundan rahatça girip çıksın. Her nefes alışta göğüs kafesi genişliyor. Her nefes verişte içe doğru bir tonlanma var.
Şimdi yavaşça dikkatini kafatasına getir. Başını hisset. Belki kafatasının şeklini hissedebilirsin. Yuvarlak değil tam olarak. Belki biraz çıkıntıları var. Oradan yavaşça dikkatini alnına doğru getir. Fark et. Alnın nasıl şu andaki yüz ifaden. Belki nötr bir hale getirebilirsin alnını. Kaşlarını çattığını fark ediyorsan. Yavaşça dikkatini gözlerine doğru getir. Gözlerin, göz bebeklerin hareketli mi? Yoksa tek bir noktaya sabit mi bakıyor? Oradan yavaşça dikkatin gelsin burnuna. Burundan rahatça girip çıksın nefes. Belki bir burun deliğin kapalı olabilir, tıkalı olabilir. Ya da ikisinden de rahat alıyor olabilirsin. Fark et orada ne oluyorsa. Nefes belki genzine kadar gidiyor. Yavaşça dikkatin boğazına doğru gelsin. Boğazın nasıl? Soluk borusu, o yutak dediğimiz yemek borusu hissedebiliyor musun? Orada bir sıkışıklık hali var mı? Ya da rahat mı? Yavaşça dikkatin oradan göğüs kafesine doğru gelsin. Nefesin hareketini gözlemle. Nefes alırken göğüs kafesi nasıl hareket ediyor? Ve verirken nasıl hareket ediyor?
Dikkatini kalbine doğru getir. Belki kalp atışlarını hissediyor olabilirsin. Belki bedenin ufak bir salınım yapıyor. Öne arkaya. Ne oluyorsa gözlemle. Hiçbir şeyi değiştirmeye çalışmadan. Yavaşça dikkatin gelsin karın bölgene, miden, bağırsaklar. Orada bir hareketlilik var mı? Belki en son yediğin yemeğin şişkinliği olabilir ya da acıkmış olabilirsin. Hiçbir şey hissetmiyor da olabilirsin. Sadece olanı gözlemle. Ne oluyor orada? Yavaşça dikkatin gelsin oturma kemiklerine, kalçana, oturduğun yeri hissedebilirsin. Şu an bir belki değiştirme ihtiyacı duyuyorsun. Ama orayı da gözlemle. Bir eylemde bulunmadan izin ver biraz orayı gözlemlemeye. Yavaşça dikkatin gelsin bacaklarına, oradan dizlere. Dizlerin nasıl, bir ağrısızı var mı? Belki bağdaş kurdun ve ayaklarını açmak istiyor da olabilirsin. Ya da gayet rahat oturuyor da olabilirsin. Sadece orada ne olduğunu gözlemle. Oradan yavaşça topuklara doğru gelsin dikkatin. Topukların nasıl? Ayak tabanını hisset. Ayak parmaklarını hisset. Tek tek. Serçe parmaktan baş parmağa kadar bütün ayak parmaklarını hisset.
Ve yavaşça oturduğun yeri hisset. Sert mi, yumuşak mı? Üzerindeki kıyafetlerin bedeninde bıraktığı his nasıl? Ellerin belki dizlerinde, dizlerini hisset, ellerini hisset. Yavaşça dikkatin gelsin diline. Aldığın bir tat var mı? Belki en son yediğin yemeğin tadı veya içtiğin içeceğin tadı olabilir. Hiçbir şey hissetmiyor da olabilirsin. Bir şey aramıyoruz. Sadece olanı gözlemliyoruz. Yavaşça dikkatin gelsin burnuna. Aldığın bir koku var mı? Belki birden fazla koku. Belki kendi kokun. Ayırt edebiliyor musun bu kokuları? Ve yavaşça dikkatin gelsin kulaklarına. Duyduğun seslere, dışarıdan gelen sesler, odanın içinden gelen sesler, belki bir elektroniğin sesi veya benim sesim. Yavaşça dikkatin gelsin gözlerine. Göz bebeklerin hala hareketli mi? Ufak ufak arala gözlerini, ışığın girmesine izin ver. Ve etrafında bir göz gezdir. Odanın neresindesin? Neler var etrafında? Ufak ufak bedenini hareket ettir. Belki bir genleşme, böyle rahatlama. Ve şu an bedenin nasıl hissediyor? Bu beden taramasını yapmadan önce nasıldı? Şu an nasıl hissediyor? Bir bak. Biraz açılmak için zaman gereke, gerekebiliyor.
Evet, beden taraması e, bazı meditasyonlarda çok kullanılan bir yöntem. Hatta meditasyona başlamadan önce de kullanılıyor ya da ya da meditasyon e, olarak kullanılıyor. Çünkü bedene odakladığında bütün dikkatini e, zihinden çıkmış oluyorsun. İşte mindfulness bu. Yani bedenini fark ediyorsun. Çünkü normal zamanda sürekli dışarıdayız. Orada burada sürekli bir hareket halinde, zihin sürekli düşünme hali bir sakinleştiriyor insanı.
Sınavsız, uzaktan eğitimle yüzde yüz burslu, tamamen ücretsiz dört yıllık psikoloji lisans eğitimi almak ister misiniz? Uluslararası Üniversitemizin başlatmış olduğu on dört ve yirmi dalda uzman eğitmen projesine dahil olarak yüzde yüz burslu, tamamen ücretsiz dört yıllık psikoloji lisans diploması sahibi de olabilirsiniz. Bu eğitimler sayesinde hem kişisel gelişim uzmanı olacaksınız hem de uluslararası üniversite mezunu bir psikolog olabileceksiniz. Detaylı bilgiyi uzman eğitmen nokta com web adresimizden edinebilirsiniz.
Şimdi şöyle açıklayayım arkadaşlar. E, beynimiz çok farklı çalışıyor bizim. Nöroplastisite diye bir durum var. Ee, onun da video linkini koydum. Vaktimiz kalırsa izleteceğim size. Yaklaşık altı yedi dakikalık bir video. <clears throat> Beyindeki sinapslar hep belli yollardan gidiyor geliyor. Alışkın olduğumuz şeyleri çok rahatlıkla yapabiliyoruz. Ama yeni bir şey denemeye kalktığımızda beyindeki o sinapslar nereye bağlanacağını şaşırıyor. Bu yeni bir şey, yeni bir bağlantı oluşuyor. Orada da hep kendimizi, yani zihnimizin çalışma yöntemi bu. Kendini güvende hissedeceğin. <clears throat> Yeni bir şey deneme. Yeni bir şey deneme. Sen orada güvenli olmayabilir. Kendini koruma halidir. Ne zaman ki yeni bir şey denemeye kalksan beyninde uyuşmalar, işte ben o kadar çok şey gördüm ki burun, burnu meditasyon yapmamak için burnunu kanatan, hani burnu kanayan, işte ne bileyim bahaneler uyduran, ya bu hem mental oluyor hem bedensel de oluyor. Mentalde düşünceler geliyor, zihinsel düşünceler.
İşte sürekli yapamadın, kıpır kıpırsın, sürekli şöylesin, sürekli böylesin, bir yargı makinesi çalışıyor zihinde sürekli. Yaptırmamak için. Çünkü yeni bir şey deniyor, alışık olmadığı bir şey. Güvenli ortamından çıkıyor. Bana bir şey oluyor diyor beyin. Bana bir şey oluyor, bir şeyler oluyor, yapmayın ben bunu diyor. Ve orada direnç diyoruz biz buna. Zihinsel dirençler de oluyor, bedensel de dirençler oluyor. Bu tarz şeylere bir anlam yüklemeden sadece izin verin kendinize, sadece pratik yapın. Sadece pratik yapın. Bununla ilgili düşünceler aşırı yoğun olduğunda yine bedene odaklayın. O uyuşmalar, o e, düşüncelerin gelmesi gösterdiğimiz dirençle alakalı biraz. Özel bir anlam yüklemeye e, gerek olmuyor. Çünkü orada yeni bağlantılar oluşmaya başlıyor. Ve bunu sürekli yaptığında beynin yapısı değişiyor. Bunların hepsi kanıtlanmış arkadaşlar. Ee, YouTube'da da araştırdığınızda çok e, değişik videolara ulaşabilirsiniz. E, ben kendi aldığım eğitimlerde de bunları gördüm. Hani kitap okuduğum kitaplarda da aynı şekilde. E, ben de iki tane link vereceğim zaten size. E, oradan da bakabilirsiniz. Bunları artık nörobilimciler, evet yani yapabilirsiniz. Meditasyona yeni başlayanlar kesinlikle sadece oturduğun yeri hisset. Ellerin nasıl hissediyor? Şamanlar uyguluyormuş bunu travma sonrası. Bir çocuk travma yaşadığında şamanlar toplanıyorlarmış grup olarak. Ee, işte halk da toplanıyor, işte kabile. Şey diyorlarmış işte mesela eliyle yaşadıysa o travmayı, atıyorum elini bir şey ısırdı. İşte bu benim elim. İşte elimi hissediyorum, elim nasıl duruyor, elime bakıyorum. Yani böyle bir uygulamaları varmış. Yani bedeni hissetmeye başlamak travmadan da bir çıkış sağlıyor. Aynı zamanda seni ana getiriyor, o yoğun düşüncelerden çıkmanı sağlıyor. Beden taraması bu işe yarıyor. yirmi bir gün yapabilirsin. Kendini kısıtlama. iki dakika yapabilirsin, üç dakika yapabilirsin ilk başlarda. Ee, beden, YouTube'da beden taraması videoları var. Oradan yapabilirsiniz. İki, kendi kendinize baştan aşağı mantık şu. Kafatasını hisset, alnını hisset, kaşlarını hisset, göz kapakları, göz bebeği, burun, ağız, ağzının içi, yutak, nefes, göğüs kafesi, kalp atışın, miden, bağırsaklar, e, anüs, oturma kemikleri, kalça, dizler, ayak parmak ucuna kadar iniyorsun.
Yeni eğitimlerimiz ve eğitim duyurularımızdan haberdar olmak için Instagram hesabımızdan takip etmeyi, kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı, videomuzu beğenmeyi ve pozitif yorumlarınızı bizimle paylaşmayı ihmal etmeyiniz. Bu projemize katılmak ve diğer projelerimiz hakkında detaylı bilgi sahibi olmak için lütfen videonun altında belirtilen link ve telefon numaralarından bilgi alınız.